Ben bugün sizlerle bu video sizlerle.
Samet Ayyıldız kanalından Çınar.
Yanımda Çınar var. Çınar da videoda arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şey Ege'de hala bir.
Neyse.
O R P G Simülatör iki.
Şey, bugün şey oynayacağım.
Arkadaşlar burada ayı var.
Dünyanın en sinir olduğum oyunu oynayacağım. Hillclimb Racing.
Arkadaşlar şey ya.
Dünyanın en şey oyunu. En kötü oyunu.
Dünyanın en sinir oyununu Ege üçüncü bölümde ve hippie karavanını aldı.
Yeah. Hippie karavanı. Bir şey diyeceğim.
Ama onun da şey hızlı.
Arkadaşlar şu bin beş on beş bin kişi abi.
Arkadaşlar oyun açılmıyor.
Gençler bugün size bugün size nereden hileli oyun indireceğinizi göstereyim.
altı saat bekleyeceğiz.
Tamam mı? Hadi bu videomuz öyle olsun. Sesler yapmayacağım. Tamam, sesler arama yapacağım. Oyun oy, Android Oyun Kulüp.
Arkadaşlar ben bu oyunda üç tane adam aldım.
Açılmıyor lan.
Gelmişti.
Android Oyun Kulüp salak.
Arkadaşlar ben yirmi level'ım hala bir tane ayıyı gebertemiyorum.
Android Android Oyun Kulüp yazıyoruz arkadaşlar.
Aha.
Yazdık, Enter'a tıklıyoruz. Böyle yazıyoruz.
Arkadaşlar böyle gösteriyor tabii.
Gördüğünüz gibi.
Ama ayı ise ben kaçarım.
Ee,
Vallahi kaçarım.
şimdi şimdi yüklensin. İnternet azıcık ya. Şu an, şu an yanımda Sami ile Çınar var işte.
Beş beş beş. Aa geyik.
Sami Abidin Gubidin kanalından, Çınar da şey kanalı.
Samet Ayyıldız.
Çınar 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 Ayyıldız kanalı.
Aynen. Ana ana ana.
Hayır, internet göstermiyor.
Geber geber geber. Arkadaşlar geyik gebertemiyorum. Öleceğim.
Ya arkadaşlar ya.
Aa anam. Ana geberdim.
Çıldırayım ya. Play Store'da Sven Patrick indireceğim. Onu oynayalım. Video durduruyorum.
Arkadaşlar geberdim.
Gençler ben videoyu durdurdum. Çınar'ın kanalından sesleniyorum.
Hmm. Bakalım yem bulabilecek.
Ege. Hayır.
Ege. Bunun Abidin Kulüp'ün kanalında kimliklerimizi gizli tutarız. Maske takarız. Anamın adı Abidin olur hep. Yani kimliklerimizi gizli tutuyoruz. Yani maske yapıyoruz kendimize. Maske takıyoruz. Alena'nın adı Abidin, benimki Goridin. Artık maske takmamıza gerek yok. Artık biz şey yapıyoruz. Yüzümüzü göstermeden malzemeleri yapıyoruz. Sonra da bizim kanalımızda icat var Ege. Biz oyun göstermiyoruz arkadaşlar. Biz icat yapıyoruz. İcat gösteriyoruz. Mesela vantilatör yaptık. Gemi yaptık. Kumandalı araba yaptık.
Bak hani bunları göster.
Arkadaşlar her yerde ayı var.
Adi.
Hadi yazayım.
Kaçıyorum ben.
Adi.
Ver ver ya, sen yazmayı bilmiyorsun.
Ne yaptın? Ya bu B ya.
Ne B'si D?
Ne?
Ver ver yazayım.
Arkadaşlar ben e, daha oyunu indirip oynayacağım zaten bu aralarda. Oyunun fazla değil. Eskiden Minecraft çekiyordum.
Abidin.
Gobidi.
Onu silmek zorunda kaldım. Virüslüymüş.
Tamam.
Ben bu videoyu kapattım.